Ee, şş, Engin Altan Düz Yatan ismi Hı. halkımız arasında sempatiyle karşılanan, <laughs> karşılanan güzel bir isim. Ee, <laughs> böyle dedim ki içimizden dedik ki bizim ekiple beraber yani yani Engin Altan Düz Yatan'ın kendi içine sanki şarkı gibi yani bir melodisi var gibi yani hani Engin Altan Düz Yatan, Engin Altan Düz Yatan. <laughs> La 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 la. Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz. Değil mi bir melodisi var? Dedik ki biz bu melodi melodiyi dedik ki yani sanatçı arkadaşlarımıza verelim. Ya gerçekten. Herkes kendi parçasının içine bunu koysun. Ya gerçekten. Vallahi kimse kabul etmedi. Yani. <laughs> Sen kendin keşke... ne zannediyorsun da yapma ya? Hadi ya! İnanamıyorum ya! Da... Abi keşke Ferhat'a söyleseydin. <laughs> şey, şey. Ferhat Abi yok, söyledik, kabul ettiler. <laughs> Çok da güzel şeyler çıktı. Herkes kendi şarkısının içine, e, bulabildiği şarkıların içine Engin Altan'ın adını koydu. Yani mesela şey gibi... Ev ve şey yolları dar dar, Engin Altan düz yatan var. <laughs> <gibi>. Oldu. <laughs> bu buradan. <laughs> Engin Altan Dümdüz yatan Bir bakalım Engin Altan'la ilgili kimler Neler yapmış izleyelim Buyurun Çık güzelim çık ortaya çık Aşktan sakılan ne demek Mutluluğun formülü Çok açık Engin Altan Düz yatan Engin Altan düz yatan, bana aman ben anlamam. Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan, amana Allah. Engin Altan düz yatan, tarararım. Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan. Ende bitip tükenmeyen umut olmasa, ferhatın dağları delen sabrı olmasa, Elin gün giraldan düz yalan o sevdar olmasa, sevdar olmasa. <laughs> Engin Altan, Engin Altan, sevmem ben hiç kimseyi Engin Altan, Engin Altan, sevmedim ben düz yatmazsan hmm. <laughs> Engin Altan düz yatan, diyaframda konuşan ey. Her şeyi anladım da düz yatan ne olan mendili eline, mendil verdim eline Kusura bakma ama kimsesine Ooo oh, ooo oh, oh. Ateşteyim, <laughs> ateşte, ateş ateşte. Engin Altan düz yatar işte. Hayır bir şenimim ama. Engin Altan yat yatar yani düz düz yatar. Biraz yorgunuz belki, olsun döneriz. en boşanır, hayatta ne? yaltan yatan Allah düz yatan. <laughs> Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan. Yalpten düz yatan sensin, estim o suçtosuz sensin. Bir sen varsın içinde, o oh, herkes yalpten düz yatan sensin. <laughs> Kardeşim mükemmel. <laughs> sevgili kardeşim ne demek? Ee, bütün sanatçı dostlarımıza bir telefonda sağ olsunlar kırmadıkları için herkes cep telefonuyla oldukları yerden çektiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir VTR <laughs> çıktı onların sayesinde. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.